Günaydın. Bugün kan şekeri dostu bir kahvaltı hazırlıyorum. Baştan söyleyeyim, bu videoda kan şekeri dengesi adı altında karbonhidratsız bir kahvaltı görmeyeceksiniz. Ey sosyal medya tebaası. Size elbette ki meyve yedim, kan şekerim şöyle pik yaptı, ekmek yedikten sonra kan şekerim bu kadar yükseldi diyenler olacaktır. Ve siz onlara dönüp diyeceksiniz ki önemli olan glisemik indeks değil, öğünün glisemik yüküdür. Yani sen karbonhidrat yedikten sonra kan şekerinin ne kadar yükseldiğini boş ver. Bu karbonhidratın türüne, kahvaltıdaki miktarına ve yanına eklediklerine odaklan diyoruz ve kahvaltı tabağımıza geri dönüyoruz. Bol yeşillikli, sebzeli ve zeytinyağı eklediğim bir salata hazırladım. Zeytinlerimi ayıklayıp içine ekledim. Üzerine biraz da sirke. Salatanın öncesinde ekşi maya ekmek üzerine lorlu biberle çırpılmış bir yumurta hazırlamıştım. Onu ekliyorum. Bir sır, ekşi maya ekmeğin kan şekeri etkisini düşürüyor. Yanına da güzelce salatamı koyuyorum. Güzel bir karpuz, yanına da proteini biraz daha desteklemek için ezine peyniri ekleyeceğim. Son dokunuş çörek otuyla da yağlı tohum desteği. Yumurta, lor, ezine, yüksek protein. Bolca yeşillik ve sebze, yüksek lif. Ekşi maya ve sirke gibi glisemik indeksi düşürücü etkiler. Kara kılçık ekmeği ve meyve kompleks karbonhidratlar. Zeytin, zeytinyağı ve çörek otu ile sağlıklı yağ kaynağı. Ve hazır.